Felaketler silsilesi. Merhabalar, biliyorsunuz ki gündemimiz corona. Virüsü yaymamak veya virüsten korunmak için alınması gereken önlemler hakkında hepimiz bilgi sahibiyiz. Fakat bunun bilincinde olmak çok önemli. Bu olayı ne kadar ciddiye alıyoruz? Ciddiyetinin farkında mıyız? Özellikle de yaşlı insanlarda gözlemlediğim şeylerden birisi de bu olayın ciddiyetinde çok olmamaları. Halbuki onların direnci gençlerden çok daha düşük. Lütfen ama lütfen temel ihtiyaçlar dışında olabildiğince dışarı çıkmamaya çalışın. Eğer hastalığın semptomları sizde belirlemeye başladıysa sağlık kuruluşuna gitmekten korkmayın. Belirtileri göstermediğinde de bu hastalığı taşıyıp taşıyamadığımızı öğrenemiyoruz tabii ki de maalesef. Çünkü iki hafta gibi bir kuluçka süresi var. Bu yüzden kendinize ve çevrenizdekilere zarar vermemek adına önlemlerinizi alın. Şimdi gel gelelim benim videomun konusuna. Biliyorsunuz ki eğitime üç hafta ara verildi. Ama üç hafta sonra da virüs tamamen yok olacak diye bir kayda maalesef ki yok. Okula gidip derslerimizi işlemeye devam edeceğiz. Ve tahmin ederseniz ki herkes elini sık sık yıkamaya devam edecek. Diyelim ki dersiniz bitti ve lavaboya gideceksiniz. Elinizi yıkayacaksınız. Bir bakmışsınız ki sıvı sabun tükenmiş. Çünkü herkes elini yıkamaya devam edecek. Eğer hizmetliler sıvı sabunları devamlı olarak yenilemezse de tükenme ihtimali yüksek. Peki bu durumda ne yapmanız gerekli? Birçok bakım mağazalarında diyeyim bu kağıt sabunlar mevcut. Ama kendiniz de yapmak isterseniz ben böyle bir video çekmek istedim. Daha önce de böyle bir video mevcut. Fakat o video biraz mizah amaçlı bir video olduğu için bu videoyu, daha doğrusu o <laughs> videoyu tekrardan çekmeye karar verdim. Eğer o videoyu da izlemek isterseniz kanalımda bulabilirsiniz. Kesinlikle yanınızda bulundurulması gereken eşyalardan birisi. Özellikle bu virüs olayından sonra yanınızda muhakkak ki bulunsun. Ve şu uyarıyı yapmak istiyorum. Yağlı kağıt kullanırsanız daha iyi sonuç alırsınız. Fakat yağlı kağıdınız yoksa A dört kağıdı da kullanabilirsiniz. Şimdi lafı çok uzatmadan kağıt sabunun yapımına geçelim.